Isparta'nın bir süredir gündeminde olan ekmek fiyatlarında güncellemeye gidildi. Isparta Valiliği, Isparta Belediyesi, Isparta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası ile Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nden oluşan Ekmek Komisyonu tarafından bir Şubat iki bin yirmi altı tarihi itibariyle geçerli olacak yeni ekmek fiyat tarifesi açıklandı. Ekmek ve simit fiyatlarında artış yaşandı. Yeni tarifeye göre on iki lira elli kuruştan satılan iki yüz gram beyaz ekmeğin gramajı iki yüz yirmi grama çıkarılarak on beş liraya yükseldi. yirmi beş liradan satılan dört yüz gramlık ekmeğin gramajı dört yüz kırk grama çıkarılarak otuz liradan, altmış iki lira elli kuruştan satılan bin gramlık ekmeğin fiyatı altmış sekiz lira on sekiz kuruştan satılacak. Yeni tarifeye göre on beş liradan satılan yüz gramlık simit fiyatı on sekiz liraya yükseldi. Tarife altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun çerçevesinde düzenlendi. Tarifedeki düzenlemeler ilgili kurumlar tarafından denetlenecek ve vatandaşların herhangi bir haksız fiyattan etkilenmemesi için sürekli denetimler yapılacak. Yeni fiyat tarifesinin hem esnaf hem de tüketiciler için geçerli olacağı ve bu tarifeye uyulmasının zorunlu olduğu bildirildi.